Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, kümelerde en son küme problemleri videosuyla bitirmiş olacağız. Küme problemlerine bakalım arkadaşlar. Burada bahsetmeye çalıştım. Yani küme problemlerini arkadaşlar Venn şemasıyla çizmek sizi daha çok rahatlatacaktır. Daha rahat soruları çözeceksiniz. Yerleştireceksiniz verilenleri. Mesela üç küme üzerinden anlatmışım ben. İşte futbol, basketbol, voleybol oynayanların olduğu sınıfta. Mesela şurası nedir arkadaşlar? Bakın hiç kimseyle kesişmemiş. Burası nedir? Yalnız futbol oynayanlardır. Size desem ki yalnız futbol oynayanlar, yalnız futbol oynayan hiç kimseyle kesişmediği için A'dır. Desem ki futbol ve voleybol oynayanlar, bakın futbol yeşil, voleybol oynayanlar o da kırmızı. İkisinde futbol ve voleybol dersem futbol ve voleybol, yani ikisinin kesişimi, o da ne olur? B artı E olur. Mesela desem ki işte voleybol ve basketbol oynayan, ikisinin kesişimi, bakın mavi ve kırmızı, ikisinin kesişimi E ve F olur. Şimdi biz şunları dolduralım hadi. Yalnız bir oyun oynayanlar, yalnız bir diyor bakın. Yalnız futbol oynayabilir. Kim? A. Başka yalnız voleybol oynayabilir. Kim? C. Yalnız basketbol. Bakın hiç kesişimin dışında kalanlar. G. En az iki oyun oynayan demişim. Şimdi en az iki oyun oynayanlar kimlerdir arkadaşlar? Voleybol ve basketbol oynayabilir. Futbol ve basketbol oynayabilir. Futbol ve voleybol oynayabilir. Üçünü de oynayabilir. En az iki diyor ya. En az iki dediğine göre iki ya da üç oyunu da oynayabilir. O da bakın hepsinin kesişimi. Şurada iki oyun oynayanlar var. Şurada. Bir de üçünü de birden şurada oynayanlar var. B artı, E artı, D artı, F. Futbol veya basketbol deyince futbolla basketbolu birleştirmenizi istiyor. Futbol A, D, E, B. Basketbolla da birleştiriyorsunuz. G, F. A, şunları sileyim tekrar görün. Futbol ve basketbol dedik. Bakın futbol A, B, D ile E ikisinde oynuyor. G, F. A, B, D, E, F, G şeklinde. Futbol veya basketbol oynayıp da voleybol oynamayanlar diyor. Bakın Voley, futbol veya basketbol oynayacak ama voleybol oynamayacaklar. O zaman şuradakiler voleybolda oynadığı için çıkartıyorum bakın. Futbol ve voleybol oynayanlar buranın tamamı. Ama voleybol oynamasınlar dediği için bunları çıkarıyorum. A, D, E, G kalıyor. A, D, G. Her üç oyunu da oynayanlar, üçünü de oynayanlar en ortadaki E'dir diyoruz. Mesela diyor ki herkesin Türkçe bildiği bir toplulukta İngilizce, Almanca dil bilenler de bulunmaktadır diyor. Buna göre yalnız iki dil bilenler. Şimdi Türkçe biliyor zaten. Almanca, İngilizce. Yalnız iki dil bilenler deyince arkadaşlar ne olabilir? Şurası İngilizce ve Türkçe biliyor. Şurası Almanca ve Türkçe biliyor. İki dil biliyorlar. Bakın bunlar X artı Z. Üç dil bilenler şu arkadaş hem Almanca hem Türkçe hem de İngilizce biliyor Y. En çok iki dil bilenler. Şimdi bir dil bilen var burada T. İki dil bilenler de az önce yazmıştık. X, Z şeklinde yazmış oluyoruz. Mesela burada futbol, basketbol, voleyboldan en az birinin oynandığı bir toplulukta futbol oynayan herkes basketbol oynamaktadır. Futbol, herkes basketbol. Yani futbol, basketbolun alt kümesi. Bir de voleybol oynayanlar var. Dışarıdan çiziyorum. Voleybol oynamamaktadır diyor. Demek ki voleybolla futbolda ne yapmıyor? Kesişmiyor. Yerleştiriyorum hemen harflerimi. M, N, P, R. Yalnız bir oyun oynayanlar. Bakın buradaki arkadaş yalnız voleybol oynuyor. Buradaki arkadaş yalnız basketbol oynuyor. Dolayısıyla N artı R. En az iki oyun oynayanlar. Bakıyorum zaten en fazla da iki oyun oynayan var. Çünkü şurası basketbol ve voleybol oynuyor. Şurası da futbol ve voleybol oynuyor, şey basketbol oynuyor. M artı P. Basketbol oynayıp da futbol oynamayanlar. E, basketbol oynayanlar M, N, P. Basketbol oynayanlar M, N, P. Futbol oynayanlar sadece M. Basketbol oynayıp da futbol oynamayanlar geriye N ile P kalıyor. Şimdi sorularda bunları kullanacağız. Mesela burada gözlüklü gözlüksüz işte erkek öğrenci, yaşlı genç soruları gibi. Bunlar da küme oluşturmaktansa tablo oluşturun arkadaşlar. Kızlarımız var, erkeklerimiz var. Şöyle çiziyoruz, ben tekrar çizeyim. Kızlarımız var, erkeklerimiz var. Sonra bir de adam ya gözlüklüdür ya gözlüksüzdür. Bakın hepsi ayrı küme. Kızlar, erkekler, gözlüklü, gözlüksüz. Bunlar ayrı küme olduğu için kümeyle uğraşmaktansa tablo çizmek daha Mantıklıdır. Gözlüklü erkek, gözlüklü ve erkek olacak. Kesiştiriyorum B. Gözlüksüz kız, gözlüksüz ve kız olacak. Kesiştiriyorum. Nedir? C. Bunları şimdi sorularda uygulayacağız. kırk iki kişilik bir sınıfta diyor ilk sorumuzda. İngilizce, Fransızca dillerini bilen ve hiç bilmeyen öğrenci vardır. Hemen ben şemamı çiziyorum. Diyorum ki İngilizce bilen var, Fransızca bilen var, bir de hiç bilmeyenler var. Şöyle hemen yazsam ben yerleştiririm. Hiçbirini bilmeyen iki kişi. Şimdi hiçbirini bilmeyen demek ki burada kaç kişiymiş? İki kişi. En çok bir dil bilenler diyor. Şimdi en çok bir dil bildiğine göre arkadaşlar en çok bir diyor. Ya hiç bilmez ya da bir bilir. Ya hiç bilmez ya da bir bilir. Bir dil bilir. E, o da x artı z artı iki. otuz iki kişiymiş. X artı z artı iki. otuz iki kişiymiş. E şunu zaten gerek yokmuş aslında. Bu sınıfta iki dil bilen kaç kişi vardır diyor. En çok bir dil bilen x, z artı iki otuz iki ise sınıfta kırk iki ise zaten arkadaşlar şunu vermese de olurmuş. kırk iki eksi otuz ikiden kaç dil kişi gelir? on kişi. Bakın tekrar ediyorum. En çok bir dil bilen diyor. X, Z bilhassa dokuzuncu sınıflarımız için. Artı şurasını da vermiş bize iki. Yani bunları toplarsak ne geliyor bize? Ee, otuz iki geliyormuş. İki dil bilen şu ortadakidir. Tamamı kırk iki olduğuna göre kırk ikiden otuz ikiyi çıkarırsak on kalır diyoruz. Almanca ve İngilizce dillerinden en az birini bilenlerin diyor yine. Almanca ve İngilizce en az birini bilen demek arkadaşlar. En az birini biliyor. Yani dil bilmeyen yok. Bunu demek istiyor size. Türkçe paragraf sorusu gibi düşüneceksiniz bunları. Dil bilmeyen yok. Dışarısı boş. Diyor ki yirmi beş tanesi Almanca, otuz beş tanesi İngilizce biliyor. on üç tanesi her iki dili bildiğine göre, yani bu kesişim. Her iki dili biliyor. on üç. E Almanca bilen yirmi beş taneydi. on üç. Bu yirmi beş ise buraya ne kaldı arkadaşlar? yirmi beşten on üç çıktı, on iki. Bu otuz beşti. otuz beşten on üç çıktı. Buraya ne kaldı? yirmi iki. Sınıf mevcudu tamamını soruyor. Hepsini toplarsak yirmi, otuz, kırk, kırk iki, kırk beş, kırk yedi deriz.
İngilizce veya Almanca dillerinden yine bakın en az birini bilen diyor. En az birini bilen dediğine göre diyorum ki dışarıda eleman yok. En az birini biliyorlar. Hiç bilmeyen yok. İngilizce bilenlerin sayısı Almanca bilenlerin sayısının üç katı. Her iki dili bilenlerin ise altı katıdır. Şöyle yapalım. Her iki dili bilenler, her iki dili bilenler kesişim değil mi? A kesişim B X olsa, Almanca, İngilizce diyelim şöyle. İngilizce bilenlerin sayısı bunun altı katıymış. Yani İngilizce altı x ama X'i burada olduğuna göre buraya ne kaldı? beş x mi kaldı? İngilizce bilenler diyor Almanca'nın üç katı. E biz İngilizceye altı x dedik. Almanca'nın üç katıysa Almanca buradan ne geldi? üçe bölünce iki x. Almanca iki x, x'i kesişimde olduğuna göre çıkartırsam buraya da x kalır. Tamamı kaçtı bu arkadaşların? kırk dokuzdu. Hemen topluyorum. iki x, beş x daha, yedi x, kırk dokuz, x eşittir yedi. Dönüyorum. İngilizce bilenlerin sayısını soruyor. İngilizce bilenler altı x'ti. altı çarpı yediden kırk iki geliyor. Futbol oynayan herkes basketbol oynadığı diyor. Demek ki bakın arkadaşlar, futbol oynayan herkes basketbolda oynuyor. Bunun nesi? Alt kümesi. İki oyunu oynayanlar ile bir oyun oynayanların sayısı birbirine eşittir. İki oyun oynayanlar e burası. Bir oyun oynayan burası birbirine eşittir. Futbol oynayanların sayısı ile futbol X, basketbol oynayanların sayısı, bir topla X burada, X burada, iki X. Bunların toplamını soruyor bana. Ne geldi? üç X. Hangisi olabilir? E, X'e verdiğim değere göre değişir de kimin katı olacak arkadaşlar gördüğünüz üzere üçün katı. bir ver üç, iki ver altı, üç ver dokuz, on iki diye üçün katı diye gidecek. Şıklarda bakıyorum üçün katı kim var? Edirne var. Evet, devam edelim kaldığımız yerden hemen. Bir sınıftaki öğrencilerin yüzde kırkı İngilizce bilmektedir diyor. E, sınıfta yalnız İngilizce bilenler, yalnız Almanca bilenlerle hiç dil bilmeyenlerin sayısı birbirine eşittir. Şimdi İngilizce ve Almanca bilenler var. Bakalım bir de hiç dil bilmeyenler. İngilizce, Almanca, bir de dışarısı var. Hiç dil bilmeyenler. Şurası. Yüzde kırkı İngilizce bilmektedir diyor. Sonra diyor ki yalnızca İngilizce bilenler, yalnız Almanca bilenler ve hiç dil bilmeyenlerin sayısı birbirine eşittir. Buna göre yalnız bir dil bilenler sınıfın yüzde kaçıdır diye soruyor. Önce şunları bir yerleştirelim. İngilizce bilen yalnız, Almanca bilen yalnız ve hiç dil bilmeyenler, bunlar birbirine neymiş? Eşitmiş. Sonra arkadaşlar bakalım. Diyor ki biz sınıfa yüzde K diye yüzde yani yüz K diyelim mi? Yüzde diyebilirsiniz. Şuraya da Y desek biz hiç vermemiş ya. Kesişimi vermemiş. İngilizce sınıfın yüzde nesi diyor? kırkı. E biz sınıfa yüz K dedik. Şurası kırk. Hatta K demesek de olur. Daha rahat işlem yaparsın. Sınıfınız yüz kişi olsun. Oran soruyor çünkü. Sınıfınız yüz kişi. O zaman buradan x artı y yüzün kırkı olduğuna göre x artı y ne gelir arkadaşlar? kırk mı gelir? X artı y kırk geldiğine göre e, tamamı da yüzdü ya hani. Bura x, bura x. iki x'e de yüzden kırk çıkartırsak altmış gelmez mi? O zaman x buradan ne gelir? otuz gelmez mi? Bana neyi soruyor? Dönüyorum. Yalnız bir dil bilenler. Yalnız bir dil bilenler arkadaşlar kimler? Yalnız İngilizce, yalnız Almanca. Yani iki x. Aslında şurada çıkmıştı. iki x de altmıştı. Biz sınıfımızı yüzde aldığımız için bu da direkt yüzde altmış olur. Bir sınıfta matematik veya fizik dersinden başarılı olan öğrencilerin yüzde altmış beşi matematik dersinden, yüzde ellisi fizik dersinden başarılıdır diyor. Şimdi matematik veya fizikten başarılı olanlara yine biz yüz K diyelim mi? Diyor ki bu yüz K öğrencinin yüzde altmış beşi matematik dersinden. Demek ki matematik altmış beş K. yüzde ellisi fizik dersinden. Demek ki fizik elli K. Buna göre diyor. Şimdi sadece matematik dersinden başarılı olan öğrenci sayısı on olduğuna göre diyor. Şimdi arkadaşlar biz şunu biliyor muyuz? Matematik birleşim F yüz ya hani. İsterseniz şöyle de yapabilirsiniz. Küme de yapabilirsiniz ama burada kolay. Matematik artı fizik eksi matematik kesişim fizik değil miydi? Burası yüz K.
E, matematiğim ne? altmış beş K. Bir şey göstereceğim. Sonra burası ne? elli K. E şimdi topladım yüz on beş K yaptı. E, yüz K olması gerekiyordu. yüz on beş ile yüz arasındaki fark demek ki kesişimde kaç K var? on beş K var. Bakın kesişimde kaç K varmış? on beş K varmış. E matematik yüzde altmış beşti. on beşi burada olduğuna göre ellisi buraya kalmaz mı? Fizikte yüzde elli idi. on beşi burada olduğuna göre otuz beşi buraya kalmaz mı? Diyor ki bana sadece matematikten başarılı olan on kişi. Yani şuradaki elli K bakın sadece matematikte. elli K onmuş. Buradan K eşittir on bölü elliden bir bölü beş. Bana fizik dersinden başarılı olanı soruyor. E, fizik dersinden başarılı olan elli K'ydı zaten arkadaşlar. Ha, aslında direkt çıkmış. elli K on sa elli K yine burada da ondur. Ya da K'yı bir bölü beş yazarız. Evet, bunlarda arkadaşlar yüzde sorularında sınıfı diyelim ki yüz K aldınız, iki grubunuz var. Topladığınız zaman elemanlarını yüz on beş, oradaki on beş farklılık kesişimden gelir. En az kesişimde demek ki on beş K vardır şeklinde düşünürüz. Birazdan benzer sorular gelecek. Tıp ve Hukuk Fakültesi öğrencilerinden oluşan kırk bir kişilik toplulukta kız öğrencilerin sayısı yirmi iki, hukuk okuyanların sayısı on beş, tıp okuyan erkek öğrenci sayısı on birdir. Hukukta okuyan kız öğrenci sayısı kaçtır? Şimdi bakın bunların hepsi ayrı. Tıp ve hukuk kesişmez. Çocuk ya tıpta okuyordur ya hukukta. Ya kızdır ya erkektir. Bunlar ayrı küme ise az önce gözlüklü gözlüksüz dedik ya, bunun gibi düşünüyorsunuz. Diyorsunuz ki erkekler, kızlar. Hukuk, tıp. Hukuk ve tıp. Bakalım şimdi. Toplam kırk bir kişi var bu bir cepte. Kız öğrencilerin sayısı yirmi iki. Kızların da yirmi ikiymiş. Tamamı yirmi iki. O zaman kırk birden yirmi ikiyi çıkaralım. Erkeklere de ne kalır? on dokuz. Bunu bulduk. Hukuk fakültesinde okuyan öğrenci sayısı on beş. Bakın şuraya A deyin, buraya B deyin isterseniz. Okuyan toplam A artı B kaç kişi varmış? on beş kişi varmış. Tıp fakültesinde okuyan erkek sayısı on bir. Ha, bakın A çıktı. Tıp erkek on bir. E erkekler on dokuzdu. Buradaki arkadaş ne geldi? sekiz o zaman toplam. E sekiz ile B'yi toplarsak on beşti. Buradan B ne geldi? A'ya sekiz verirsek yedi. Ben hukuk okuyan kız öğrenci sayısını buldum yedi. Tıp okuyan kız öğrenci sayısını da bulurum sorsa yirmi ikiden yedi çıktı on beş olurdu. Tamam. Geçiyoruz. Ha, az önce dediğim şey işte arkadaşlar. yüzde yetmişinde siyah kalem diyor, yüzde otuz beşinde kırmızı kalem vardır sınıftaki öğrencilerin. E şimdi biz sınıfa yüz K desek en çok demiş, bir de biz en azını da çözelim. yetmiş K'sında siyah kalem var. otuz beş K'sında kırmızı kalem var. Şimdi en çok yüzde kaçında hem siyah hem kırmızı kalem vardır? Aslında kırmızı kesişim siyahı soruyor size. En çok diyorsa arkadaşlar herhangi bir şart belirtmediği müddetçe biri diğerinin alt kümesi olsun. Yani mesela burada az ya kırmızı az olduğu için şöyle düşünün. Şu şekilde. Burası siyah, burası kırmızı. Kesişimin en çok olmasını istiyor. Kırmızı otuz beş olduğuna göre otuz beşini de buraya alsam, buraya sıfır versem, siyah yetmiş olduğu için otuz beş. Çünkü şartım yok. Dışarıda da otuz kişi kalabilir. En çok diyorsa biri diğerinin alt kümesi olur. Biri diğerinin alt kümesi hangisi olabilir? Tabii ki az olan çoğun alt kümesi olur. O zaman da en çok ne olabilir? Yüzde otuz beş olabilir. En az deseydi arkadaşlar şöyle düşünecektik. yetmişinde kırmızı diyor, otuz beşinde şey siyah diyor, otuz beşinde de kırmızı diyor. E toplarsam yüz beş yapıyor. Benim kümem yüzdü. beş fazlalık nereden gelmiş olabilir? En az kesişimde beş olduğu için. En az deseydi yüzde beş fazlalığı alacaktık. Evet, devam. Almanca, İngilizce, Fransızca dillerinden e, oluşan elli altı dillerini bilenlerden oluşan elli altı kişilik bir grupta sadece bir dil bilenlerin sayıları birbirlerine eşit. Sadece iki dil bilenlerin sayıları da birbirlerine eşit. Sadece iki dil bilenlerin sayısı, sadece bir dil bilenlerin sayısının iki katı, sadece İngilizce bilenlerin sayısı, üç dil bilenlerin sayısının üç katı. Şimdi arkadaşlar okuduğunuz zaman ne kadar karışık geliyor.
Bununla mı uğraşacağım deyip bırakabilirsiniz ama tık tık yerleştireceğiz. Almanca, İngilizce, Fransızca. Şimdi şurada diyor ki sadece İngilizce bilenlerin sayısı üç dili de bilenlerin üç katı diyor. üç dil şu ortadaki. Sadece İngilizce burası değil mi? E bu bunun nesiymiş? üç katı üç x. E adam bana diyor ki sadece bir dil bilenler sayıları birbirine eşit diyor. Yani sadece İngilizce bilen üç x ise sadece Almanca bilen de üç x, sadece Fransızca bilen de üç x. Sonra da diyor ki sadece iki dil bilenlerin sayıları da birbirine eşit. Diyelim ki şurası bakın. Sadece Almanca ile İngilizce biliyor. Şurası sadece Almanca ile Fransızca biliyor. Şurası da sadece İngilizce ile Fransızca biliyor. Ve devamında da aslında Y dedik ama şurada var. Sadece iki dil bilenlerin sayısı bir dil bilenlerin iki katı diyor. Yani şu Y sadece bir dil bilenlerin üç x'in iki katı. Y'ler de çıktı aslında altı x. Bunları da bulduk biz altı x. E bunlar altı x ise şöyle yakışıklı olsunlar. Bunlar altı x. E, sınıfın tamamını da zaten arkadaş bize vermiş. Bakın üç, altı, dokuz, altı daha on beş, on altı, yirmi iki, yirmi sekiz x yaptı sınıfın tamamı. Bu da elli altıymış. X'i bulduk biz. yirmi sekize böldük iki. Sadece İngilizce bilenler fark etmiyor zaten, sadece bir dil bilenler üç x'er üç çarpı ikiden altıdır diyoruz. Evet, bakalım bir sınıfta yüzde doksanı matematik dersinden, yüzde yetmişi tarih dersinden geçmiştir. Tarihten geçenlerin de yüzde kırkı fizikten geçmiştir. Şimdi bakalım matematik sınıfın tamamına yine biz ne diyelim? yüz K diyelim sınıf. Matematik doksan K'ymış. Efendim tarih yetmiş K'ymış. Dikkat ediyorum. Tarihin yüzde kırkı fizikten, yani yetmiş K'nın yüzde kırkı. Şu sıfırları gönderdik. yirmi sekiz K. Fizikten de geçen yirmi sekiz K var. Matematik dersinden geçenlerin en az yüzde kaçı tarihten ve fizikten geçmiştir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar tarihten ve fizik dersinden geçenler şunlar değil mi? Hem tarih hem de fizik. Tarih kesişim yirmi sekiz K. Şimdi doksan ile yirmi sekiz, burada doksan K ya.
doksan K matematik, yirmi sekiz K ikisinden kes geçenler. Toplarsak burada yüz on sekiz K yapıyor mu? Yapıyor. Çok dikkat etmemiz gereken bir soru yalnız. E, bizim sınıfımız yüz K'ydı. Aradaki fark on sekiz K en az. Üçünün kesişiminde var mı? Şıklarda da on sekiz bekliyor bizi ama dikkat edin arkadaşlar. Matematikten geçenlerin yüzde kaçı diyor. Matematikten geçenler doksan K'ya. doksanda kaçı geçti üçünden birden? on sekizini. Hepsinden geçmiş oldu. Burada neyi soruyor bize? Yüzdesini soruyor. Matematikten geçenlerin yüzde kaçı diyor. Yüzde kaçtır diyorsunuz. Oran orantı kuruyorsunuz. Şu sıfırlar doksan çarpı x eşittir yüz çarpı on sekiz. Sıfırlar gitsin. on sekizi dokuza bölelim iki. Dikkat edin, matematikten geçenlerin yüzde yirmisi diyoruz. Çok düşürücü bir soru. yirmi yedi kişinin bulunduğu bir sınıfta basketbol oynayan herkes futbol oynamaktadır. Basketbol oynayan herkes futbolun içinde. Futbol oynayanların sayısı basket oynayanların üç katı, masa tenisi var bir de. Ee, bir de ne var şimdi? Masa tenisi var. Diyor ki bu üç sporu da yapan hiçbir öğrenci bulunmadığına göre diyor. Bakın burada. Bu üç sporu da yapan hiçbir öğrenci bulunmadığına göre. Bir tane masa tenisi çizecektim tam. Bunu gördüm. Yani buraya gelmeyecek. Masa tenisi şurada kalacak. Bununla bu boş küme. Kesişmiyorlar. Üçünü oynayan yokmuş çünkü. Devam edelim şimdi. Futbol oynayanların sayısı basket oynayanların üç katı. Basketi x diyelim. Önce şuraya bir yazalım üç x. Masa tenisi oynayanların iki katı. O zaman üç ile iki altıda eşitlenir. Biz şöyle diyelim altı x olsun. Burası iki x. Masa tenisi oynayanların da üç katı dediğine, iki katı dediğine göre masa tenisi de üç x olsun. Şuraları boş bıraktım şimdilik. Futbol ve masa tenisi oynayanların sayısı, futbol ve masa tenisi oynayanların sayısı yani burası. Hiç spor yapmayanlar da varmış. Bakın siz burası. Etti mi A? Ve diyor üç sporda yapma, yapan öğrenci olmadığına göre zaten orayı boş bıraktık. Futbol oynayan kaç kişi vardır diye soruyor. Şimdi bakalım arkadaşlar. Şurada toplam kaç kişi olacak? yirmi yedi kişi mi olacak? E şimdi bunu futbolun eleman sayısı altı x'ti. Farklı yoldan yapabilirsiniz. Buradan başladık. Devam edelim. iki x burada kaldı mı dört x? A gitti. Şuraya da kaldı mı size dört x eksi a?
Mesela matematik oynayanlar üç x'ti. Şey matematik diyorum, masa tenisi. Alemin fikri neyse zikri de o olurmuş. Matematik oynayanlar üç x'ti. Hala matematik diyoruz. Anlayın siz. Masa tenisi oynayanlar üç x'ti. A'sı burada olduğuna göre üç x eksi A da burada kaldı mı? Şimdi bakın bunların tamamı zaten yirmi yediymiş. Topla dört, iki daha altı, üç daha dokuz x. Bakın eksi A artı A, eksi A artı A zaten gidiyor. dokuz x eşittir yirmi yedi kalıyor. X eşittir üç. Futbol oynayanları soruyor. Futbol oynayanlar da altı çarpı x'ti. altı çarpı üçten on sekiz geliyor. Korkutucu olsa da yazdığınız anda gidiyor. Evet arkadaşlar, kümelerde problem işlemlerini de bitirmiş olduk. Ee, daha fazla soru tabii ki çözülebilir. Bol miktarda soru çözmenizi de zaten tavsiye ediyoruz. Bilhassa dokuzuncu sınıflarımız bu konuyu yeni gördükleri için bol bol soru çözsünler. Bir sonraki dersimizde kartezyen çarpım anlatmaya devam ederiz.